Şu an Whangarei merkezdeyiz. Burada merkezde buranın tarihini anlatan kaldırım taşlarının yanlarında böyle plakalar var. Çok güzel düşünülmüş bir olay. Bütün tarihte ne yaşadıysa bu şehir hepsini buraya resmedip işlemişler. Yine tabii ki yılbaşı ağaçları. Tabii ki ülkenin dezavantajlarından birisi de şu. Maalesef e, saat dörtten beşten sonra bütün dükkanlar kapanıyor. Hatta üçte kapanıyor bazıları. Yemek yiyecek veya alışveriş yapmak istiyorsanız mutlaka yani sabah dokuz ile üç arasında, dört arasında işinizi görmeniz de gerekiyor. Şimdi buradaki Michael Hill diye bir kuyumcu var. Oradaki bayanlara sorduk. Nerede e, yemek yiyebileceğimize dair. Marina'ya gitmemizi söylediler. O tarafa doğru yürüyoruz. Evet, arkamızda Whangarei e, Saat Müzesi ve Marina. Burada da şimdi birazdan göreceksiniz. Birkaç tane restoran ve kafe mevcut. Tahminimce burada bir event var. Evet, hava biraz sıcakladı. Bugün özellikle hissettik onu. Yani suyun kirliliği de bir acayip. Evet. Tabii ki tahmin edeceğiniz üzere teknelerin neredeyse yüzde doksan dokuzu yelkenli. Özellikle yelken tekneciliğinde Yeni Zelanda çok iddialı bir ülke. Burada yine çocuklarımız.
Güzel. Her taraf yeşil zaten. Birazdan bir şeyler atıştıracağız. Evet. Whangarei'ye gelmişken bir Türk restoranına uğramadan olmaz. Değil mi? Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Hoş bulduk. Biz geçelim. <laughs> Tamam, sağ olun. Teşekkürler. Şu an Whangarei'deki e, Turkuaz Kafe'ye geldik. Sağ olsun Fer- Ferhat kardeşimiz bizi ağırlıyor. E, tüm buraya gelenlere de e, burayı tavsiye ediyoruz. E, birazdan İskenderlerimizi söyleyeceğiz. Evet, yemeklerimiz geldi. Son derece leziz. Damla da dürüm dönerini söyledi. Biz de İskenderlerimizi söyledik. Hepimize afiyet olsun. Ustalarımızın da eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Şu an karşı şeyleri de çekebilirsin bak. Adalar, adaları falan. Bak bak. Suyun içindeki şeyleri çekiyor musun yoksa yukarıyı mı çekiyorsun? Evet, tamam. Bak ağaçlar suyun içinde, bak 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 bak. İlginç. Şu an Whangarei Heads'te kaldığımız evi göstermek istiyorum size. Airbnb'den kiraladık. Ev sahibinin teknesi. Nilgün Hanım. Arabamız. Ve gün batımı. Ve iki tane dünya tatlısı.
Burada klasik klasik taş sektirmece. Oo, Bartu Bey şov yaptınız bakıyorum.
Kamera olunca dayanamıyorum.
<laughs> Ama fena değil. Evet. Manzara dehşet. Şu karşıda işte bu Whangarei Heads dediğimiz tepeler. Toplamda anlatacağım sonra sana ne kadar maliyete maliyet etmişler burayı dört sene evvel. Gerçekten dehşet yani. Auckland'a göre çok iyi fiyatlar. Aynen. Evet, klasik bir martı. Keratası. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? <laughs> Evet. Burada kuşlar sağ olsunlar. Uçmak yerine kaçıyorlar. Biraz da fotoğraf. Evet, günaydın. Whangarei'de sabah oldu. Martımız. Deniz berrak. Kahvaltımızı yaptık. Birazdan Russell'a doğru yola çıkacağız. Bay of Islands bölgesine doğru. Tahminimce hava bugün de dünkü gibi güzel olacak.
Evet. Şu an
Bakar mısın? Karşılama ekibi bunlar. Ben karşılama ekibinden
Paihia e, şeye geldik. E, Haruru şelalelerine geldik. Bizi de karşılama e, ekibi göndermişler.
Karşılama ekibi.
Sağ olsunlar. Ondan sonra Bursa'dan Kılıç Kalkan ekibi geldi. <coughs> Horozlar. <laughs> Çeşit çeşit horozumuz var. Piliçlerimiz var. Birkaç tane de piliç var. E, ve sevgili ailemiz. Ondan sonra tabii ki ben.
Ne tarafa yürüyoruz?
Evet. Şöyle şimdi buradan gideceğiz. Bir bakalım.
Kapıyı kilitledim.
Görelim. Görelim. Aynı zamanda burası e, kivi e, bölgesiymiş. E, köpek istenmiyor bu bölgede. Veyahut tasmalı olması zorunlu. Şimdi patikadan aşağı doğru ilerliyoruz. Paia'ya yani çok mesafede değil, yaklaşık üç kilometre mesafede. Evet. Şu an yaklaşıyoruz. Evet. Gerçekten muhteşem.